Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih hocanız. Evet sevgili gençler, sevgili L G S canavarları, cebirsel ifadeler konu anlatımıyla yeniden karşınızdayım. Şimdi e, çok fazla mesaj geldi bununla ilgili, hem cebirsel ifadeler hem özdeşlikler konusunda. Yani hocam biz buralarda takılıyoruz, zorlanıyoruz diye çok fazla sayıda mesaj geldi. Dolayısıyla ben de bu noktada bu konu ile ilgili, çünkü çok önemli bir konu. Yani matematiğin bel kemiği, lise matematiğinin bel kemiği olabilecek bir konu. Dolayısıyla tabii L G S'de de çok fazla hırpalıyorlar bu konudan. Bu yüzden işte konuyu şöyle bir basitten alıp sizi yeni nesil sorulara kadar götürmek istedim. Bu video biraz daha temelde anlamayanlar için çok iyi bir şekilde sindireceğiniz, anlayanların da çok güzel bir tekrar yapabileceği bir video. Dolayısıyla şöyle bir kısaca tanımlamak istedim videonun içeriğini. Eğer değilseniz bu arada kanala abone olarak diğer içerikleri de takip edebilirsiniz. Anında haberdar olabilirsiniz. Çünkü yeni nesil soruları da bununla ilgili oldukça güzel, zor, orta zor, çok zor sorularımız da gelecek. Dolayısıyla onu da haber vermek istedim. Eğer artık hazırsanız o zaman videomuza başlayalım. Şimdi ilk kısım içinde bir bilinmeyen bulunan ve işlem içeren ifadelere biz ne diyoruz sevgili gençler? Bu ifadelere işte cebirsel ifadeler diyoruz. Cebirsel ifade neymiş o zaman? İçerisinde böyle bilinmeyen bulunacak. Ya sembol olabilir bunlar. Böyle mesela işte kutu yapıyorlar, üçgen yapıyorlar, yıldız yapıyorlar vesaire. Ya bu tarz bilinmeyen bulunan. Bunlar dediğim gibi sembol de olabilir, harf de olabilir, A B C olabilir, e, ne bileyim X, Y, Z olabilir. Yani T olur, M olur fark etmez. Bilinmeyen varsa biz onlara cebirsel ifade diyeceğiz. Peki cebirsel ifadelerle ilgili bilmeniz gereken dört tane çok önemli tanım var. Bunları e, soruyorlar. Dolayısıyla bir verelim bunları. Neymiş bunlar? Birincisi terim. Terim aslında basit, e, cebirsel ifadede. Yani nasıl bulursun bir e, terimi? Cebirsel ifade var böyle e, yazılmış, ne bileyim bir buçuk porsiyon pide gibi upuzun bir cebirsel ifade var. Onun içerisinde terimleri bul diyor. Nasıl bulacaksın? Her toplama çıkarma işlemine kadar, yani her bir toplama çıkarma ile ayrılan bölüm bizim için bir terimdir. Katsayı ne peki? E, adı üstünde ya. Bak adı üstünde sayı diyorum sana. Katsayı baş sayı demek. Yani her terimin başında bulunan sayıdır. Peki değişken nedir? İşte o sana dedik yani bilinmeyenler var, semboller var, harfler var. İşte onlara da biz e, değişken diyoruz. Yani cebirsel ifadedeki harf ve semboller bizim için değişken. Çünkü onları biz değiştiriyoruz. Mesela x diyoruz yedi olsun. X diyoruz beş olsun. Değiştirebildiğimiz için bunlara değişken diyoruz. Peki sabit terim nedir? İşte bu değişken içermeyen, yani değişkenlerin dışında kalan, sadece sayısal olan grup varsa bunlara da biz sabit terim diyoruz. İçermeyen terimlere, değişken içermeyen terimlere sabit terim denir. Peki bir örnekle biz bunları bir kafamıza bir yerleştirelim. Şimdi şu gördüğünüz gibi yine bir buçuk porsiyonluk pide gibi upuzun cebirsel ifadeyi görüyorsunuz. Buradaki terimleri bulalım. Nasıl buluyoruz? Şöyle bakın, baştan başlıyorsunuz. İlk toplama çıkarma işlemine kadar gidiyorsun. Şöyle bir.
Bak birinci terimi buldun. Birinci terim, şöyle terim diyelim. Fatih Terim değil yalnız bu. Ee, evet terimler birincisi beş x. İkincisi bak yine buradan kaldığım yerden devam ediyorum. Hop artı eksi gördüm durdum. Eksi dört y. Bak en çok unutulan kısım işaret. Ya o eksiği niye almıyorsun? Oraya onu süs eşyası olarak mı koyduk? Hayır tabii ki de. Eksisiyle beraber komple paket olarak alacaksınız. Ondan sonra devam ediyorum kaldığım yerden. Diğer artı işaretine kadar devam ettim ve bir terim daha gördüm. O da nedir? Z harfi ve bir tane daha gidiyoruz artık son zaten. O da sekiz. Terimlerin hepsini bulduk. Kaç tane terim varmış? dört tane terim var. Peki. Katsayılara bakalım. Şimdi katsayılar ne demiştik? Sayı gördüğümüz her şey. E, birinciye bakıyorum terimde, birinci terimin başında beş var. Dolayısıyla beş benim için bir katsayıdır. Eksi dört y'nin başında, yani ikinci terimimin başında eksi dördü görüyorum. Bakın eksisiyle beraber yine. Eksiyi unutma. Aldım. Şimdi hocam z'nin başında sayı yok. Onda o zaman katsayı yok mu diye soracaksınız. Hayır. Biz her zaman matematikte ne diyoruz? Kurtarıcımız joker bir sayımız var. O da nedir? bir. Hiçbir şey yoksa her sayının başında bir vardır. Dolayısıyla bu z aslında bir çarpı z gibi düşüneceğiz. Dolayısıyla da oradaki katsayımız bizim birdir. Ve son olarak sabit terim bir katsayı mıdır? O e, akıllardaki büyük soru işaretini de cevaplandıralım. Evet, her sabit terim bir katsayıdır. Dolayısıyla onu da sekiz olarak katsayı grubumun içerisine alıyorum. Hatta ben size bir tüyo daha vereyim mi? Bak, ne kadar terim buluyorsan o kadar katsayı bulmak zorundasın. Buradan düşünerekten hani eksik bulduğunda bir düşün, yani bir toparla kendini. Ya bu kadar katsayı ben az buldum. Acaba ne var başka terimlerin içerisinden başka bulmam gereken katsayılar mı var diye kendine bunu sor, toparla, oradan durumu düzeltirsin. Geldim değişkenlere. Şimdi değişken dediğimiz şey neydi? Zaten az önce de söylemiştik. Hani harfler ya da semboller. E burada ben ne görüyorum? X'ler, Y'ler, Z'ler görüyorum. İşte bunların hepsi benim için değişken. Yani X, Y ve Z için değişken diyeceğiz. Son olarak da sabit terimimiz var. İçerisinde değişken olmayan sadece sayı, yani mazlum. En sonda durur zaten bunlar genelde. Bazen araya da karıştırıp kafanızı karıştırmaya çalışırlar. Aman dikkat. Dolayısıyla bizim için burada sekizdir. Eksi sekiz olsaydı bak sabit terimi eksi sekiz olarak alacaktık. Yine söylüyorum ya, o işaretlere niye karıştırıyorsunuz? Niye eksik bırakıyorsunuz? Lütfen dikkat ediniz. Geçtim ikinci sayfama. Şimdi örnekler var. Burada terim sayısını bulacağız. Katsayı, sabit terim ve değişkenleri bulacağız. Birinci örneğime bakıyorum. Önce terim sayısı demiş. Başladım. bir, iki ve üç. Bak üç tane terim buldum. üç x artı sekiz y eksi kırk beş, tamam mı? Katsayılara baktığımda e, üç, sekiz ve eksi kırk beş olarak çok net belli ediyorlar kendilerini. Sabit terime baktığımda e, en sonda dedik yani mazlum genelde en sonda durur. O da eksi kırk beştir. Geldim değişkenlere. Yani e, harf grubu, semboller diyelim biz ona. X ve Y olarak iki tane değişkenimiz olduğunu söyleyebiliriz.
İkinci örneğe bakıyorum. dört x artı sekiz. E, terim olarak baktığınızda şöyle bir ve iki tane var. Dolayısıyla iki tane terimimiz var. Katsayı başlardaki, yani hatta cebirsel ifadenin hepsinde bulunan sayılar olarak da söyleyebiliriz. Mesela dört var, sekiz var. Dolayısıyla dört ve sekizi attım oraya. Devam ediyorum. Sabit terim yanında hiç kimse olmayan tek başına mazlumlar en sonda bulunurlar. Genelde tabii ki de. O da artı sekiz bu soru için. Değişkene de baktığımızda bir tanecik değişkenimiz var. Onu da unutmayalım. O da x. Geldim sonuncu örneğime. Gördüğün gibi bu karışık pide olmuş. Yani içerisine her şeyi koymuşlar. Hemen terim sayısına bakalım. Başladım. Artı eksiye kadar gittim. bir. Ee, devam ediyorum artı eksiye kadar iki. Devam ediyorum artı eksiye kadar üç ve en sonuncuyu da aldım mı dört tane terim olduğunu söyleyebiliriz. Peki katsayılara bakalım. Şimdi katsayı neydi? Sayılardı. Burada zaten hepsinde sayı var. Dolayısıyla ne yapıyorum? on dört diyorum. Eksi kırk üç diyorum. Eksiği söylüyorum yani onu unutmuyoruz. Artı beş ve eksi dört olarak dört tane katsayı buluyoruz. Burada genelde bazen şöyle sorular olabiliyor. Genelde bazen olmaz tabii. Genelde <laughs> şöyle sorular oluyor. E, katsayıların toplamını soruyorlar mesela. Bunları bulup işte toparlaştıracaksın. Sabit terim ise yine en sona atılmış eksi dördümüz. Sadece sayı olan grubumuzdan bahsediyorum yani. Değişken olarak burada üç tane değişkenimiz var. X, Y ve Z. Şimdi bazen şunu soruyorlar e, öğrenci arkadaşlarımız. Diyorlar ki hocam X var, tamam iki x mesela artı üç x kare var. E orada e, iki tane değişken var. X var, x kare. Hayır, orada bir tane değişken var. O da x. X kareyi bir değişken olarak almıyorsun. Zaten sen x'i değiştirdiğinde x kare otomatik değiştiği için onun adına yani ekstra bir çaba sarf etmiyoruz ya. Öyle düşünün. X kareyi değiştirmek için ekstradan bir hareket yapmak zorunda değilsin. X değişince zaten otomatik olarak x kare değişiyor. Dolayısıyla x, x kare, x küp, x üzeri dört fark etmez. Bir tane değişken var. O da x. Dedim ve geçtim. Şimdi güzel bir konu, cebirsel çarpma. Aslında bunlar geçmiş konularımız ama yine de unutabiliyoruz. Dolayısıyla biraz da tabii yaklaşık sekiz dokuz aydır okula da gitmemenin <laughs> verdiği bir e, rehavet de olabilir sizlerde. Tabii bir ara gittiniz ama gitmeyenler de var yine aramızda. Dolayısıyla bir reset atmış olabiliriz. Cebirsel çarpmayı unutmuş olabiliriz. Aslında dediğim gibi altıncı sınıf konusudur. Orada tabii birazcık böyle e, çelik çomak oynar gibi biraz basit geçtik oraları. Çünkü altıncı sınıf düzeyi daha basit. Şimdi daha sert sorularla karşılaşacağız. Birincisi, başlayalım. beş çarpı eksi üç x. Birincisi cebirsel çarpmada aslında şunu da bir söyleyelim önceden. Cebirsel çarpma şudur. Sayılarla sayıları çarparsın, harflerle harfleri çarparsın. Çok temel bir matematikte söz vardır. Bu cümleyi lütfen unutmayın. Matematiksel olarak e, şu an matematik hayatınızı değiştirecek bir cümle kuruyorum. O da ne biliyor musun? Elmalarla elmalar çarpılır, armutlarla armutlar çarpılır. Bunun toplama versiyonu da var. Hani elma ile elmayı toplarız, armutla armutlu gibi. Ama burada çarpma için söyleyeceğim. Yani her terimi kendi akrabasıyla çarpıyorsun. Başka şeylere e, Başka yerlere odaklanmayın. Tamam. beş kere eksi üç diyorum o yüzden burada bak. beş var, eksi üç var. Sayıları çarpıyorum önce. Nedir? beş kere üç on beş. Ama tabii eksiyi unutmuyorsun. Eksi on beş. Orada bir tanecik x var. Ya aynen yaz onu. Onun çarpılacak bir hali kalmamış ki. Tek başına zaten. Geçtim yan tarafa. yedi çarpı eksi iki çarpı x. Şimdi bak. Önce sayılar dedik değil mi? O zaman yedi ile ikiyi çarp mesela. Hadi pozitiflerden gidelim. on dört. on dört ile de eksi ikiyi çarpıştırıyorsun. Eksi yirmi sekiz buluyorsun. Harikasın. E bir tane yine x'imiz var. O x'i de oraya koyduruverin. Geldim aşağı tarafa. A kare B, A B kare. Şimdi burası işte biraz karışabiliyor. Burada sayı yok. Sadece neleri çarpacağız? Harfleri. Yani elmalarla elmalar, armutlarla armutlar muhabbetini burada uygulayacağız. Ne görüyorum burada? A kare görüyorum. Bir tane de A görüyorum. Dön hemen nostalji. Dön dön dön. Nereye dönüyoruz hocam? Üslü sayılara dönüyorsun. Ne var üslü sayılarda? A kare var. Bir tane de A var değil mi? Şimdi bunu nasıl çarpıyorduk biz üslü sayılarda? Ne diyorduk? Tabanları aynıysa üstler toplanır. Dolayısıyla bu diğer A'nın üstünde biliyorsunuz joker sayımız bir var. Dolayısıyla üstleri topladığında ne yapar? A küp yapar. Bak bitti. A kare ile A'yı çarptığımda A küp bulacağım. B'ler için ne konuşalım? E, B'ler için de aynısı. Şurayı A küp yazalım. B'ler için de B kare var, B var. Dolayısıyla hiç tekrardan yazmaya gerek yok aslında. Aynı mantık. Orada da B küp gelecek. Yani A kare B, A, B kareden A küp B küp geliyor. Bu kadar güzel, zevkli bir konu aslında. Devam ediyorum yandan. Yandan yandan geldi sorumuz. üç var, eksi iki var, dört var. Önce sayıları çarpıyorum. üç kere dört diyorum. Basitten başladım. on iki. on iki ile de eksi ikiyi çarpıştırıyorum. Eksi yirmi dördü buluyorum, yapıştırıyorum. Bak böyle kafanızda gruplandırırsanız, adım adım ilerlerseniz bu konu hiç zor değil aslında. Ama sadece acele etmeyeceksin başlarda. Önce konuyu iyi kavramaya çalışacaksın. Ardından hızlanırız. Tempomuzu o zaman arttırırız. Şimdi neler var? Bak x görüyorum, x görüyorum, x görüyorum. üç tane x'i şöyle çarpacağım. Nasıl çarpacağız bunları? Çat çut değil. Nasıl çarpıyorsun? Üslü sayı çarpar gibi. Tabanlar aynı hepsinin. Üstleri toplayacaksın. bir artı bir artı bir. Ne yapar? üç yapar. Dolayısıyla x üzeri üç ya da x küp diyoruz, geçiyoruz. Ee, yeşil arkadaşa geldik. üç x beş y. Bu kolay aslında. Neden? Çünkü üç var, beş var. üç kere beş on beş. Bitti. Şimdi burada tabii şu kargaşa yaratabiliyor. X var, Y var. Hocam bunları nasıl çarpacağım? Ya Melih Hocam sana az önce ne demişti? Matematik hayatını değiştiren bir cümle kurdu. Neydi o cümle? Elmalarla elmalar çarpılır, armutlarla armutlar çarpılır. Yani herkes kendi içerisinde. E bakıyorum şimdi x'i çarpacağım biriyle ama x gillerden başka kimse yok. Dolayısıyla aynen yazıyorsun. Y'ye bakıyorum. E, Y gillerden başka var mı? Akraba arıyorum, arıyorum, arıyorum. Yok. Dolayısıyla Y'yi de aynen yazıyorsun, bırakıyorsun. X ile Y çarpılmaz, sadece böyle yazılır, bırakılır. Yani X çarpı Y halinde durur.
Yani her şeyi de çarpmak zorunda değiliz yani, abartmayın. Matematik o kadar da zor değil. Tamam. Bak çarpmadan sizi kurtardım. Geçiyorum son örnek bu sayfa için. E, dört kere altıyı görüyorum ne? altı kere dört yirmi dört. yirmi dört ile de beşi çarpacağım. Hemen kendimi sağlama alıyorum. altı alta çarpıyorum. beş kere dört yirmi, elde var iki. on iki. Yani yüz yirmi derseniz yanılırsınız. Çünkü eksi var orada. Eksi yüz yirmi diyeceksiniz. E peki e, oraya sığdıramayacağım. Şöyle aşağıdan devam edelim. Eksi yüz yirmi. Peki harflere geldiğimde x var, y var, z var. Zaten bunların hepsi farklı değişken olduğu için çarpamıyoruz. X, Y, Z olarak bırakıyoruz. Bak mesela hani farklı bir değişken olarak e, aklınıza karıştırıyor yani x ve x kare en başta konuştuğumuz. E şimdi bak burada x kare olsaydı mesela ben gidecektim x ile x kareyi çarpacaktım. Yani bu yüzden işte farklı değişken demiyoruz bunlara. Çünkü onlar kendi içerisinde işleme giriyor. Ama x ile mesela gidip y'yi çarpabildim mi? Z'yi çarpabildim mi? Hayır. İşte bu yüzden birbirleriyle çarpıp toparlayamadığım için o grupları, işte bu yüzden onlara farklı değişkenler diyoruz. Bu da benden gelsin. Devam. Cebirsel çarpmalara devam ediyoruz. Şimdi ee, şu sayfada güllük gülistanlık, her şey iyi, takır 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 devam ettik. Fakat burada parantez içerisinde dağıtmalar var. Hatta iyice çirkinleşeceğiz. Son örneği görmüşsünüzdür. İyice şöyle e, başlayıp bitirmeyi unuttuğumuz bir soru. Şimdi yeşille başlayalım. İlk örnek. beş çarpı x artı ikiye. Ya bu beşi içeriye dağıtacaksın. Çarpmanın toplamaya ya da çıkarmaya dağılımı diye bir konu vardı. Belki hatırlarsın. Hatırlamıyorsan da şu an onu yapacağız. Dışarıdaki çarpanı içerideki arkadaşlarla çarpıştıracağız. Ya bunu şöyle anlatanlar da var. Şimdi öyle anlatmayayım. Sizi e, şey yapmayalım. Hani çok küçük görmeyeyim. Hani dışarıdan baba geldi. İçeride işte iki çocuğu var. Birinci çocuğuyla e, önce tokalaştı ya da işte onu öptü. E, gidiyor sonra ikinci çocuğunu öpüyor filan. Yani böyle ya da sarıldı filan diyenler var ya, gerek yok değil mi? Çarpmanın <laughs> toplamaya dağılması diyelim biz ona. beş kere x, beş x. beş kere ikiye. Şimdi bak bunu aslında yukarıda az önce yaptığımız, e, önceki sayfada yaptığımız işi iki kere yapacağız. beş ile x'i çarptım. beş x, beş x olarak bıraktım. beş ile iki y'yi çarpınca da ne olacak? on y olacak. Ama tabii aradaki artıyı unutmayın. Yani onu nasıl çarptım? Bir önceki sayfayı hatırla. beş ile iki y'yi nasıl çarpıyordum? Önce diyordum ki sayılar. beş kere iki diyordum on. Sonra harfler. Ne diyordum? Y. Bitti. on y. İşte bak bunu ekledik. Sadece birkaç tane yapıyorsun o işlemden. Devam ediyorum. E, sağ taraftan önce şu turuncu mu bu? Aynen. Onu yapalım. iki x'i dağıtalım içeriye. Şimdi bak iki x ile üç x'i çarpacağım. Cebirsel çarpma. Önceki sayfayı hatırla. iki kere üç altı diyeceksin. X çarpı x'ten de x üzeri bir. X üzeri bir. X üzeri iki. Aferin size. X üzeri ikiyi yapıştırdınız oraya. Sonra devam ediyorum. iki x'i bir de hani diğer çocukla da sarılsınlar diyoruz. Baba filan demiştik ya. iki x ile y'yi çarpıyorsun. E, artı iki x y'yi konduruyorsun oraya, geçiyorsun. Hemen sağ üstte bakalım. Şimdi eksi üç y'yi dağıtacağız bu sefer. E, burasını karıştırabiliyor arkadaşlarımız. Neden? Çünkü eksi geliyor ya. Ya bu eksiyle nedir bu alıp veremediğiniz? Yani bir barışın artık değil mi? Eksi. Ne olacak yani? Artı eksi. Hatta artıdan daha iyi bence. Tek çizikle geçiyorsun. Daha bir sempatik geliyor bana. Yersen. <laughs> Eksi üç y'yi içeriye dağıtıyoruz. Eksi üç çarpı ikiden eksi altıyı yazıyorsun önce bak. Önce eksi altı. Sonra y çarpı x diyeceğim. Çarpamam ki bunlar akraba değil deyip yx olarak bırakıyorsunuz. Devam. Eksi üç y ile iki y'yi çarpacağım. Bak akraba gruplar. Önce sayılar. Eksi üç kere ikiden yine eksi altıyı konduruyorum. Y çarpı y'yi artık biliyorsun y, y, y kare. Bizim sloganımız y, y, y kare. Evet. Şöyle e, alttan devam edelim. Şurada yine bir tekli çarpanımız var. üç y ile iki y'yi az önce çarpmıştık. altı y. Şimdi bir y'li grupla eksi dördü çarpıyorum. Bir şey değişiyor mu? Değişmiyor ya. Her şey aynı. Matematik aslında böyle sabit gidiyorsun. üç kere dört on iki ama eksi dört ile çarptığım için eksi on iki. Y harfini de unutmuyorum. Bitti. Y kare yazmayı unutmuşum. Niye söylemiyorsunuz? üç y ile iki y'yi çarparsam altı y kare yapar. Tamamdır. Peki. Şimdi geldim çoklu çarpmalara. Yani o en e, illet kısma diyelim değil mi? Yani böyle sempatik durmayan, e, gözümüze hiç hoş gelmeyen çarpmalara geldik. Bunları nasıl yapacağız? Ya bunlar da çok üzgünüm ama matematikte bunun için bir kısa yol üretilmemiş. Amele yöntemi. Uzun uzun herkesi çarpacağız. Onu onunla çarpacağız, öbürüyle, öbürüyle, öbürüyle. Dünya kadar çarpma yapacağız. Dolayısıyla başlayalım, işimiz uzun. Birinci ile birinciyi çarpıyorum. iki x ile üç x'i çarptım. Şöyle aşağıdan devam edeyim. Dediğim gibi uzun işimiz. altı x kare yapar. Çok güzel. Sonra gidiyorum birinci ile ikinciyi çarpıyorum. Bak önce birinciyi, bunu şey gibi düşünün. Hani bir aile iki kişi var. Diğer aile iki kişi var. Onlara ziyarete gidiyorlar. Hani herkes herkese tokalaşıyor ya. Böyle bir durum. Bu zamanda yapılacak iş değil yalnız. Yapmayın. Tamam. Öyle el sıkışmak, sarılmak olmaz. Neden? Pandemi dönemindeyiz. Şimdi iki x ile eksi iki y'yi çarpıyorum. iki kere eksi ikiden eksi dört diyeceğim. X ve y var. Dolayısıyla x, y'yi yapıştırdım. Birinci ile diğer arkadaşları çarpıştırdım. Şimdi gel ikinciye. Yani y arkadaşımızı dağıtıyoruz. Y üç x'i çarparsam ikisi de artı. Dolayısıyla artı üç x y. Y ile eksi ikiyi çarparsam da eksi iki y kareye ulaşacağım. Bundan sonra bakın böyle bırakırsanız hiçbir kitapta cevap çözüm bulamazsınız. Sonra bana gelirsiniz dersin ki hocam sen bunu anlattın, ben bunu anladım ama gittim kitapta çözümü böyle değil. Neden değil? Çünkü burada Akraboşlar var. Kankişler, kankeytolar, kankslar falan artık artık ne diyorsan yani, tamam mı? <laughs> X Y'ler var yani. X Y gruplarını toparlayacağız. Eksi dört tane X Y artı üç tane X Y. Şimdi bak bunu nasıl toparlarsın? Bu artık toplama çıkarma işlemi. Bak çarpma yapmayacağız burada. Toparlama yapacağız, tamam mı? Yani eksi dört artı üç işlemini yapıyormuşsun gibi düşün. yedinci sınıf nostalji. Eksi dört ile artı üçü toplarsan ne olur? Eksi bir olur. İşte bu yüzden sorumuzun cevabı, nihai cevabı aslında altı x kare eksi bir tane xy eksi iki y kare. Diğerlerine dokunmadım. Onların akrabaları yok. Onlar yalnız. Aynen bırakıyorsun. Eksi bir xy tabii eksi bir orada yazılır mı? Yani çok sempatik durmuyor. Yazılmaz ama ben anlayın diye önce yazarak gösterdim. Ama genelde yazılmayacağını da bilin. Eksi, yani birler, eksi birler yazılmaz çok. Şimdi geldim alt tarafa, o hani başlayıp da e, sonunu unuttuğumuz, <laughs> hani bitirmeyi unuttuğumuz soruya geldik. Bayağı bir uzun. Böyle uzun sorular önce bir korkutur. Ön yargı oluşturur, oluşturmasın. Gayet basit çözeceğiz. Nasıl çözeceğiz? Öncelikle bak şurada zaten üst tarafta anlattığım işi yapacağız. Hemen yapalım o işi. Birinci ile birinciyi çarpıyorum. dört kere iki, sekiz x kare. iki tane x var çünkü. Birinci ile ikinciyi çarpıyorum. Eksi dört x y. İkinci ile birinciyi çarpıyorum. Artı altı x y. X y'ler geldi. Lütfen unutma. Sonra da e, ikinci ile ikinciyi çarpıyorum. Eksi üç y kare. Tamam. Bütün işim burada bitti. Şimdi bir de sağ tarafta var. Şu dört x'i dağıtalım. dört x kare artı dört x y diyeceğim, bitireceğim. Şimdi burada tabii ki de bir kısa yollar, bir şeyler bir bakın. Hani birbirini götürenler muhakkak oluyor genelde. Çünkü e, eksiler oluyor, artılar oluyor. Bunlar da hani birbirini götürüp toparlarken işinizi kolaylaştırıyor. Mesela eksi dört x y artı dört x y'ye bay bay dedik, onları yolladık. Şimdi x karelere bakıyorum. sekiz tane burada, dört tane burada, on iki tane x kare var. X Y grubuna bakıyorum. Şurada altı x y var. Artı altı x y olarak yazıyorum. Bir de eksi üç y kare var. Onu da kondurdum. Cevabı burada bitirdim. Geçiyorum son soruma. Sağlam bomba bir soru bu. A kare B kareli terimin katsayısı kaçtır? Soruyu çözmektense okuması daha zevkli. A kare B kareli terimin katsayısı kaçtır? Güzel. Şimdi e, bu da yine ilk bakışta bir öcü <laughs> gibi gözüken değişik bir soru. Yani her yerde böyle hani böyle şeyde yapmışız, A B'leri yazmışız. Sonra üstüne rastgele gelmiş biri iki yazmış, bir yazmış vesaire öyle duruyor. Ee, ama gayet güzel bir soru. Hemen çözelim. Şimdi üç A B kareyi dağıtacağız içeriye. Yani içerideki iki arkadaşı şöyle çarpıştıracağız. Önce üç A B kare ile A'yı çarpacağız. Dolayısıyla ne olacak? Burada A ile A çarpılır. Bu da nedir? üç A kare B karedir. Eksi diyorum. Neden eksi? Çünkü diğerinde eksi var ya. O arkadaşla çarparken sonucu eksi bulacağız. Yine üç A var. Fakat b kare ile b'yi çarptığımda b küp gelir. Dolayısıyla a b küp diyeceğim. Devam ediyorum. Eksi. Şimdi bak eksi dedim, unutma orayı. Şu arkadaşı dağıtacağız içeridekilerle. Önce eksi iki a kare b ile a'yı çarpalım. Eksi iki a kare ile a'yı çarparsan hani üstler toplanır gibi düşün. üç a üzeri üç yapar. Dolayısıyla iki a küp b olarak kalacak. Son olarak da eksi ile artıyı çarptığım için şurada yine eksi diyeceğim. Ve iki a kare, çünkü a'nın akrabası yok ama b'den iki tane olmuş oluyor. Yani b çarpı b'den b kare geliyor. Geldim sonuca. A kare b kare arıyorum. Şurada a kare b kare var. Burada a kare b kare var. Bunları toparlarsak üç taneden iki tane çıkartıyor. Yani üç a kare b kare, iki a kare b kareyi çıkartacağız. Dolayısıyla bir tane a kare b kare yapar. E bunun da katsayısı birdir. Bitti. Zaten bak direkt katsayılarını alıp işlem yaptım. Diğerinin yalnız iki değil eksi iki olduğuna bir daha vurgu yapıyorum. Bu eksiyle de bugün size ödev. Gidin barışın. Çiz böyle A dörde bir tane eksi işareti, al karşıda. Seni seviyorum de, ondan da seni sevmesini bekle artık, ne diyeyim yani. Bu videoluk benden bu kadar. İsteklerinizi, taleplerinizi yorumlarda lütfen belirtiniz. E, dersle ilgili olur. Başka bir rehberlik motivasyon içeriği olur. Sizleri dinler, ona göre videolarımızı hazırlarız diyorum ve bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.